Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bunu sokakta yakaladık. Bir kere de uçarken camımıza çarptı. Cama çarparken düştü yere. Bunun cinsini, ırkını bilen varsa yorumlara yazsın. Bu neyi arıyor acaba, ne kuşu? Kargaya benziyor, değişik bir kuş. Bize her dakika kızıyor. Ne? Ne oldu lan? Ne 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 yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni yemeyeceğiz. Seni yemeyeceğiz ha. Ne yapacağız seni? Niye kızıyorsun? Ne oldu? Ne oldu ana? Ne oldu babacığım? Bak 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 bak. Kanadında bir sıkıntı var ya. Ama durmuyor ki yerinde. Bir dursa da. Ne oldu? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne? Ne?
Pilavı pilavı bu yer. Alttan kalan yemekleri bu yer.
Hmm, pilav meselesi. Ne var?
Mama mama. Mama mama.
Lan korkutma lan. Git eski köşeye. Git. Git, yok oradan git.
Ayağı uzasana, ayağı çalacağım.
Dışarı çıkmalısın. Ne oldu? Ne oldu? Nereye gideceksin ki?
Burada yemiyor.
Nereye gideceksin ki?
O kapağı yedir, su içsin köşede.
Tamam, görmüyor, durmuyor ki yerinde.